Merhaba arkadaşlar. Sevgi, emek, çaba, gayret kazanacak. Bu aralar sık sık video yapamıyorum uzun zamandır. Sizlerden bunun için kendi adıma, daha önce kendime verdiğim sözler açısından özür diliyorum. Çünkü kendi adıma buradan bilmeyenlere ya da bilenlere hatırlatma olsun diye söylüyorum. Her en az on kişi izlediğinde, izlenme oranı olduğunda yeni bir video yapacağıma söz vermiştim. Neden bu sözleri veriyorum? Neden bu aslında daha konumu söylemeden bunları anlatıyorum? Çünkü insan insanın söylediği sözler nasıl kendi kaderi ise söylediği sözcükler de kendisini esir edip bağlamalı ve verdiği sözü tutmalı. Ben de böyle bir söz söyleyerek, atarak bu sözü kendime video yapabilmek için ve yapmak için bir zorlama kıstası olarak kendimde kullanıyorum. E, lakin bu aralar ufak tefek e, sorunlar da demeyeyim, işlerim çok yoğun olduğu için, çok yoğun bir çalışma temposunda olduğum için e, ve yalnız çalıştığım için ve Türkiye'de işsizlik sorunu olmadığı için e, çalışacak ve yardımcı olacak insan bulmakta aşırı güçlük çekiyorum. Bununla ilgili aslında siyasi olarak, bu konjektürel olarak konuşulacak çok şey var ama konuşmayacağım. Herkes kendi tarafından siyaset ve politikaya girmek istemiyorum. Girebileceğim de bir konu ama bir konu yapıp, bugün bir konu yapacaktım. Doğala özdeş konusunu işleyeceğim. Daha sonraya iki video daha hazırladım. Güzel. Sanmayın ki boş duruyorum. Biri mitomani, yalan hastalığı. Onu da bugün işleyeceğim ve sonrasında aydınlanma, aydınlanma nedir? Düşünmek nedir? Düşünmenin felsefesi, ergenlik, ergenlikten çıkma dönemi, insanlığın ergenlik dönemi. Bunlarla ilgili videoyu da ve çok sıkı bomba gibi bir video gelecek. Bu videonun ardından bakalım onu da kaç güne yaparım bilmiyorum. Şimdi doğala özdeş bir ayetle bu konuya girmek istiyorum. Girizgah özlemişim video yapmayı. Her seferinde de bunu söylüyorum ama ben her seferinde aynı duyguyla, aynı neşeyle, aynı zevkle, aynı keyifle karşınıza çıkıyorum. Buna emin olun. Siz de bu enerjiyi alıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Enfal suresi yirmi ikinci ayette diyor ki, yeryüzünde gezen er şerli canlı, aklını kullanamayan beyinsizlerdir. Bakın, hani gerici, yobaz veya içinde bilgi olmadığı söylenen bu kitaba hangi felsefe kitabı, hangi felsefe doktrini bu sözü söyler? Söze bakın. Tekrar söylüyorum. Ayeti tekrar ediyorum. Enfal yirmi iki isteyenler araştırıp farklı meallerini okuyabilir. Yeryüzünde gezen en şerli canlı, aklını kullanamayan beyinsizlerdir. Peki bu aklını kullanamayan beyinsizler Deyip de doğaya özdeş, doğala özdeş ve mitomani yalan hastalığı nedir'e bu ayetin ışığında bir bakmak istiyorum. Biliyorsunuz şu an e, yiyeceklerimiz tamamen işte G D O'lu vesaire. Ve duyuyoruz ya G D O'lu, G D O, G D O, G D O. Ama biraz şöyle düşünelim. Mesela mantıda soya var. İçinde kıyma bile yok. Eskiden ben hatırlıyorum, çok da uzun zaman değil. Yani üç dört sene önce de yine yapılmıştı ama o kadar sık değil. Kadınlar toplanırdı. Ben de çok kapatmayı severim. Mantı kapatmayı, kesmeyi falan hızlıdır elim. E, açabiliyorum da. E, böyle annem, Kaldiye teyze, Ayşe teyze, böyle birkaç kişi, dört beş kişi böyle pıt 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 kaynatır ve çok lezzetli. Böyle gerçekten kıyma alırdık. Yarım kilo, bir kilo kıyma alınırdı ve çok lezzetli mantılar yerdik. Şimdi hazır mantılar var. Her yerde herkes o hazır mantıyı alıyor. İçinde türlü kimyasallar var. Kıyma bile yok. Çabuk bozuluyor. Tadı acı. Onu tatlandırmak için et suları koyuluyor içine, baharatlar vesaireler, yağlar ama emin olun o gerçek elle yapılmış, birliktelik usulüyle yapılmış şeyler ama bu kalmadı. Konumuza geleceğim çünkü bunların hepsini anlatalım örneklerle vere vere. Etler böyle kıpkırmızı marketlerde görüyorsunuz. Kadınlar şu an şey diyor, rosto falan yapıyor veya şey yapabilen varsa tabii. Salçalı biftek falan yapılırdı eskiden böyle fırında. Şimdiki en son daha bir iki sene önce bu et pişmiyor, bu et pişmiyor, bu et pişmiyor. Et pişmiyor çünkü etin etleri de kırmızı görünmesi için içine azot gazı konuluyor. Ee, sitokin büyüme tavuklarda ve birçok meyvelerde de taze durması için dünyanın öbür ucundan gelen meyveler ve biz de hala evimize getirdiğimizde bile dolapta taze taze çıtır çıtır durmasının nedeni üzerine sitokin büyüme hormonu dökülüyor. Daha ham haldeyken o hormon dökülüyor ve bize gelirken gemide <laughs> on beş gün, yirmi gün, bir ay gelirken büyümeye devam ediyor. Muzlar, üzümler, bilmem neler, şeftaliler, nektarinler. Sonra buraya geldiğinde hala da bizim dolabımızda canlı duruyor ve biz o sitokin büyüme hormonunu yiyoruz. Sonra erken kıllanma, erken ergenlik vesaire başlıyor çocuklarda. Çocukların daha küçük küçük çocukların, erkek çocuklarının bile böyle memeleri, kocaman memeleri çıkmış durumda. Ee, sütte mesela süte ne katıyorlar? Hidrojen peroksit, kadınların saçlarını açmakta kullanılan ve mikropları öldürücü çok güçlü bir zehir. Hidrojen peroksit kullanarak sütteki de bakteriyi top, bakterileri öldürüyorlar ve sütün içinde yararlı hiçbir şey kalmıyor süt bozulmasın diye süt içtiğimizi zannediyoruz. Ve insan doğal bir varlık olduğunu böylece ne yapmış? Bence unutmuş. Doğal bir varlık olduğunu söylüyor ama hiç doğayla, do- doğrulukla alakası yok. Şu an hayatımız nasıl dönüyor? Getir bir mutluluk, kapıya getir. İşte internetten ayakkabını al, kıyafetini al.
Arkadaşını da sevgilini de internetten bul, beğenini, hatta mutluluğunu paylaşımlarını da oradan yap. Ee, istisna hep başlık açıyorum. İstisna iş güç için vesaire yapan varsa ayrı ama bunu her seferinde farklı varyantlarla bize veriyorlar. Bugün bir arkadaşımla bir yemek yemeye gitmiştim. Ee, daha önce de hep başıma geliyor. Bu sefer de yine geldi. Q R kodu, oturduğum yerde yemek yiyeceğim yerde Q R kodu geldi dedim, menü alayım. Q R koduyla okuyun beyefendi dedi. Dedim Q R kodu değil, hazır ben menü istiyorum. Dokunmak istiyorum, kağıt istiyorum. Daha önce de menü vardı dedim. Kaldırdık iyice, dedim ki pandemi döneminde bunu yaptınız, şimdi niye yapıyorsunuz? Ve böyle dedi, bundan sonra sadece Q R kodunda. Aslında orada bir tık hata yaptım. Bir dahakine yapmayı düşünmüyorum, onu yapacağım. Q R koduyla olan yerlerde yemek yemeyeceğim. Kalkacağım, gideceğim. Ben elime bir menü istiyorum. Tabii yabancı menşeli versiyonlu böyle franchise'lı olan yerlerde özellikle bizim üzerimizde bu sanal ortamın oluşması için bu bilinçli olarak yapılan şeyler ve o orada itiraz etmediğim için sonrasında düşündüm ve pişman oldum. Çünkü bize dayatılan dinamikleri kabul ettikçe, tavizleri verdikçe, size yapılan her şeyi kabul etmeye başladıkça daha çok üstünüze geliyor, daha çok üstünüze geliyor ve onların istediklerini yaşamaya başlıyoruz. Ve böylece ne oluyor? Hayatımız doğala, hep ne diyorlar? Doğala özdeş aramalı, doğala özdeş. Hayatımızda doğala özdeş oluyor ama doğallıkla hiç alakası yok. Ben mesela bir sahlep yapıyorum. Kışta şimdi yazla hiç alakası yok ama örnek olsun diye söylüyorum. Benim yaptığım sahlebi içenler daha önce hiç sahlep, bakın bu kadar iddialı konuşuyorum. Daha önce kesinlikle sahlep içmediklerini fark ediyorlar. Sahlep yaptığımda şirket, bütün şirket sahlep kokuyor. Ve sahlepin kilosu şu an, yanlış anladım, <laughs> dikkat edin, iki bin liralara vardı. Belki daha fazla, yani kışın almıştım. bin sekiz yüz liraya iki bin diyorum, belki de üç bin oldu, uçtu. Dışarıda sahlep tozu, hazır sahlep kutuları var ya, şöyle elimi kaldırayım, altta kaldı. Aa, İçinde sıfır nokta sıfır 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 bir oranında eser miktarda sahlep bulunabilir. Doğala özdeş aramalı yazıyor. Ama gerçek sahleple yüzde bir bile salep koyduğunuzda o sizin için vücut direncini arttırıcı, gerçek doğal sütle karışmış sahlebin tadına doyum olmaz. Gerçek doğal hayatında tadına doyum olmaz ama biz doğala özdeş mutlulukları da like'lardan vesaire bulduğumuz için hayatı doğala özdeş yaşıyoruz. Bu tek bir konuydu. Bunu açacaktım ama bunu bundan hemen mitomaniye geçiyorum. Çağımızın, çağların, yılların en büyük ölümcül günahın, filmlerde Hristiyanların e, yedi ölümcül günah da dediği günahların içerisinde çok önemli bir yer teşkil ediyor. İnsan hayatında da bence hep daha önceki videolarımda söylemiştim ya, Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var.
Allah'ın en sevmediği söz verilen sözlerin tutulmamasıdır. Bu bağlamda ve insanlara baktığımızda günümüzün en büyük hastalıklarından biri mitomani hastalığı, yalan hastalığı. Buna isim de verilmiş ama yalancı, yalan, yalan Kur'an defalarca geçiyor. Hele şu an bir yakinen bu iki üç aydır birini tanıdım. Ya e, o kadar yalancı bir insan ki. Ben bir sürü yalancı insan gördüm, nankör insan gördüm. Ama yalanı zirvede bu. Yani gayri ihtiyari bir iletişimimiz olması gerekti. Bir yakınım değil, arkadaşım değil, eşim dostum değil. Ee, ama bir iş veya komşuluk bir ilişkisi olması gerekti. Bu kadar yalancı. Yani bir yalanı yalanı söyleyip yalanın peşine yalan, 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 yalan ve yalanı söylemesi için hiçbir neden yok ama yalan söylüyor. Allah'ım dedim, bu bir insan bu kadar hasta nasıl olabilir? Yani gözünün içine bakarak yalan söylüyor. Alıyor mesela bu kağıdı, gidiyor. Örneğin kağıdı versene diyorum elinde. Hangi kağıt diyor. Elinde ya diyorum. Elimde kağıt mı var diyor. Yere attın ya diyorum. Aa, yerde mi kağıt var? Bu kadar yalancı. Yani yalan söylemesi gerekiyor ama peki yalan neden insanlar yalan söyler? Ben buna kafa yordum. Özellikle bu bir hafta on gündür bu kadar bir insan yalan söylemeye ihtiyacını neden duysun? Ve tabii hep o bağlamda baktığım için, o frekanstan ve o bakış açısından, o enerjiden, o bütünsellikten baktığım için Kur'an'da yalan, yalana nasıl bakılıyor, yalan nedir'e baktım ve insan psikolojisindeki yalana baktım. Öncelikle şu tespitlerimi ve başlıklarımı söyleyeceğim. Sonra konuyu bağlamda bir yere bağlayacağız. Bir yalanı, bir kere yalancı insanlar veya hiç yalancı da değil. Bir kere bir tarafını kurtarmak için, bir anı kurtarmak için bir yalan söylüyor. Başka videolarımda var. Köleleştirmek ve esarette de var. Mesela bu özellikle var. Bir yalanını bir yakaladım. O yalanını yakalarsa seni oradan tutuyor, esir ediyor. Sana kendisini esir ediyor. O yüzden bir yalanı bastırmak için insan yüzlerce yalan söyler. Çünkü yalandır. Yalanın başka yalanlara ihtiyacı vardır. O yalana inandırmak için. Ve yalan söyleyen yalancı önce o yalana kendini inandır. Kendini inandırmadığı bir yalana çünkü başkasını inandıramaz. Ve onun yalan olduğunu fark ettiğinde, ona inanmadığını söylediğinde size kızar. Yalancılığını çünkü ona yüzüne vurmuş olursunuz ve sizden nef- nefret eder ve küser. Neden bu yalana inanmadı? Bense oysa doğru yalan söylüyordum. Yani yalana inanmamadığınız için de size kızar yalan söyleyenler. Halbuki yalanın varlığı da aslında bir nimettir. Çünkü yalan yokluğu yarıp varlığı ortaya çıkaran, acıyı Acıyı yarıp tatlıyı ortaya çıkaran, umudu yarıp umutsuz, umudu, umudu yarıp umutsuzluğu ortaya çıkaran veya tam tersi veya işte karanlığı yarıp aydınlığı ortaya çıkaran, cehaleti yarıp bilgiyi çıkartan şeydir aslında bir yandan da yalan nimettir. Eğriyi ve doğruyu ayırt etmeniz için yalancı insanların da olması gereklidir. Ama bu yara-, yalancılığı kendileri seçmektedir. Tıpkı e, şey diyor ya, karanlık aydınlığın olmama halidir. Necip Fazıl'ın da dediği gibi düşmanım düşmanım ifademsin hızımsın, gündüz geceye muhtaç sen de bana lazımsın. Yarattıklarının şerrinden, yanlış kullanımdan ve fıtrattan çıkmak şerli insan olmaktır. Yani Allah insanı dürüst, doğru sözlü ve iyi olması ve iyi olduğunu iddia eden insanın iyiliğini ispatlaması için yeryüzüne göndermişken insan yeryüzünü bir günah çukuruna, bir cehennem çukuruna çeviriyor. Yani cennet olması gereken bu hayat ki yani dünyamız baktığında ben her gün şükrediyorum Rabbime, öyle bir cennet gibi bir hayat vermiş ki o kadar güzel ki. Yani şu an karşımda çiçeklerim var. Canlı ve hepsi altı yedi tane var ve hepsi ayrı tonlarda ve ayrı yeşilliklerde ve ayrı güzelliklerde ve ayrı desenliklerde. Kılıç var işte, uzun palmiyemsi bir bitkim var. Bir tane orada neydi o? Of, adını hep unutuyorum ya. Küçük şey var ya Japonların ağaçları, ondan var. Bir sarmaşık var. Başka bir çiçek var. Ve şahane yani minik bir kaktüs var. Hepsinin tonu, güzelliği, özelliği ayrı. Ama iddia eden bu kadar cennet olan bir hayatı insan, insanlar cehenneme çeviriyor. Nasıl çeviriyor? Ne dedim ilk konuya başlarken ayette? İnsanların en şerlisi, şey, yeryüzünde yaşayan canlıların en şerlisi aklını kullanamayan beyinsizlerdir. Hemen buradan baştaki konumuza geri dönüş yapıyorum. Ne dedim? Doğala özdeş aromalı yiyecekler. Gerçek salep olmadığı, sahte olduğunu benden bunu hep talep ediyorlar. Sahtesini, kötüsünü, dandiğini. Yarınki işte bu dört günlük bir festival var. Orada dondurma vereceğiz. Ben adam benimle pazarlık etti. Dedim ki ben pazarlık etmiyorum. Benim dondurmam bu ya da bunu vermem. Aa diyor şöyle ucuz dondurma var. Git o ucuz dondurmayı sen al, sen sat. Ben vermem. Ben bir hizmette eğer benden gerçekten Maraş dondurması istiyorsan ben sana Maraş dondurması veririm. Çakma adı Maraş olan ama Maraş'la hiç alakası olmayan dondurmayı ben sana veya kimseye yedirmem. Tamam kardeş kızma falan filan dedi. Anlaştık ve iyi bir dondurma yedireceğim. Aslında o işi verirken karşı tarafında böyle bir talebi yok halkımızın maalesef ama ben yine de kendi kalitemden, kendi Prensiplerimden, kendi yaşayış tarzımdan, kendi yediklerimden, kendi içtiklerimden başkasına yedirip içirmekten asla vazgeçmeyeceğim. Ben böyle düşünüyorum. Doğala özdeş aromalı dondurmadansa gerçek doğal dondurma vermeyi tercih ediyorum. Tabii aksini isteye, isteyen vardır. Talebi de çoktur. Ama aklını kullanmayan beyinsizler ne yapar? İnsanların en şerlisi yalan söyler ve başta kendine yalan söyler. Süt tozundan yapılan elli liraya kırk liraya peynir olmaz. Şu anki bu zamlarla sütün litresini düşündüğünüzde yüz lira yüz yirmi liradır kaliteli bir gerçek peynirin kilosu. Ve sahtesini bilerek yiyerek ve bunun içinde insanlar şey diyor, kendisine yalan söyleyerek işte geçinemiyorum, para kısıtlı, kısıtlı. Ben günümüzde şöyle bakıyorum etrafa. İnanın var ya, bu hafta iki tane iş reddettim ve yekünü, yekünü bayağı tutarlı bir işler. Neden biliyor musunuz? Çalışacak kimse yok ve çalışacak, inan apartmanımın veya bana su getiren sucu ve arkadaş etrafından, mahalledeki nalburdan, kasaba, hani sormayanlar o öyle şey olur mu falan diye izleyen olursa söyleyeyim neler yaptığımı, çevremde bütün tanıdıklarıma, daha önce işlere gelenlere ve mahallemdeki bütün esnaflara ki İstanbul'a nazaran yani daha varoş sayılabilecek bir semtte ucunda oturmama rağmen bu çevrede bile işe ihtiyacı olan insan yok. Boş boş oturuyor. Anne baba eline sigarasını ve e, internetini de telefonunda varsa kimse kusura bakmasın çalışmıyor. Doğala özdeş aromalı hayat yaşamayı tercih ediyor. Ve bu aklına, o yüzden hemen ayet böyle şok diye aklıma geliyor. Biz düşünemeyen insanın e, üzerine pislik yağdırırım ayette aklıma gelmiyor değil. Yalan haset edenin, hasetçinin şerrinden kıskançlığa, kıskançlığına yalan uyduracaktır. Hasetçi, Kur'an'da hasetçi var ya söylüyor. Hasetçiler mesela en hasetlenenler, kıskanç insanlar çok yalana uydurur ve o yalana herkese inandırmak, hatta iftira varcasına, hatta şu an muhafazakarlık dini altında uydurulmuş dine inananlar, her yerde gördüğümüz çoğu insan, camide gördüğümüz Hüsnü amcalardan tutun da bu işi iş olarak yapanlara kadar herkes sürekli bir yalana inanmış ve yalana inandırdığı şeyi doğrusunu gösteremiyorsunuz. Çünkü o yalanı herkes satın aldığı için ve doğru bir gördüklerinde ya sen doğrusun, ya bu devirde böyle olmaz, her, her devir bu denmiş, bu kadar dürüst olmaya gerek yok. Bakın bu kadar dürüst olmaya gerek yok. Bu kadar doğru olmaya gerek yok. Bu kadar açık sözlü olmaya gerek yok. Niye? Çünkü yalan ve şimdi ne yapıyorlar? Yalan ve iftiraya inanmış ve dindar olduğunu söylenen insanların ne kadar kindar ve insan düşmanı olduğu ve yalan dostu olduğunu biraz düşündüğünüzde görecek. Ama peki kendinizi sorgulayıp acaba siz yalancı mısınız? Siz kendinize yalan söylüyor musunuz? Siz kendinizi sorguluyor musunuz? Kendi çocuğunuza, eşinize, kocanıza, karınıza, arkadaşlarınıza davranış konusunda geç kalırken, bir söz verirken siz yalan söylüyor musunuz? Söylüyorsanız bu videonun bu sözleri muhatabı da sizsiniz. O yüzden yalan söylememeye çalışmak. Hatta en doğrusu söylememektir. Söylememeye çalışmak diyorum. Yani bir alışkanlığınız, yalan hastalığınız varsa bu yalanı söylemeye devam edeceksiniz. En azından yalanı on taneden önce sekize düşürürseniz zamanla da bu hastalık gibi bırakabilirsiniz eğer mitomani hastası olduysanız. Bilim size, bilim de mesela yanlışlanabilen bir dildir ve bir üst versiyonu çıktığında yanlış, yani yalan, yanlışlama, yalan aynı köklerden geliyor. Mesela o yüzden yanlışla yalnız böyle anlaşılmaz, yalnız kelimeler böyle bir karmaşa yaratıyor ya. Bilim de yanlışlanır. Yanlışlamak, yalanla yanlışı birbirinden ayırt edin. Yalan söylemek farklı bir şey, yanlış yapmak ayrı aynı ayrı şeyler. Ee, ama yasa değişmez, ilkeler değişmez. Allah'ın söylediği doğrular hiçbir zaman değişmez ve öneriler. Öldürmek kötüdür, tecavüz kötüdür, yalan kötüdür, iftira kötüdür, zulüm ve haksızlık kötüdür. Bunlar bilinen evrensel gerçekler olmasına rağmen bütün hani öyle uydurmuşlar yine uyduruk, uyduruk dinciler uydurmuş ya hep şey diyorlar. Aa, ne diyorlardı? İçki tüm kötülüklerin anasıdır. Yine bir uydurmuşlar kafalarından hadis. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben de hadis uydurayım mı? Yalan bütün kötülüklerin anasıdır. Bu doğruluğa ve insanlığa ne kadar hizmet ediyor? Onu düşünün. Söylenen bir sözün, söylenen bir doğruluk payın, doğru şeyin siyasete girmeden söylediğiniz yalanın, hani bazen yalan değil de yumuşatılmış gizli saklı cümleler kurulabilir ama iyiye ve doğruya hizmet ediyorsa, yanlışa hizmet eden yalan külliyen yanlıştır. Ama doğruya hizmet eden yalancık, belki çünkü bazıları savunmaya geçer, bazen söylemek gerekiyor bile diye. Ama en güzeli acıtsa da doğruyu, gerçeği, ilkeliği, ilkeli olmayı söylemek gerekiyor. Böyle söylerseniz ne olur? Son mottomuzda olduğu gibi hayatta kalmak için değil, insan kalmak için yaşarsınız. Hayatta kalmak için O hayvansı yaratıkların en büyük kullandığı şey yalandır. Çok yalan söyleyen bir insan, insan kalmak için değil, hayatta kalmak için yaşıyordur. Bundan sonraki videomda aydınlık, aydınlanmak, gerçek modernizm, gerçek düşünce ve felsefe nedir videosu çok güzel olacak. Onu izlemenizi tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için, beğeni attığınız için, yorumlarda katkılarda bulunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Yalansız bir dünyayı hepimiz için diliyorum. Hoşça kalın.